Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdom. Bugün minecraft karakter gerçek yüzlerine bakıyoruz. İlk olarak Gotham'ın koruyucusu Batman. Ondan sonra gizli ajan. Çok gizli. Ula adam çok gizli arkadaşlar, gizli. Ondan sonra arkadaşlar korkutucu kız yenebilecek Megan arkadaşlar. Arkadaşlar tatlı olduğuna bakmayın. Tatlı ama birazcık da tatlı değil yani. Anladınız mı? Ondan sonra fakir dostum, kötü öğretmen Baldi. Ve son olarak da Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakalım. Nasıl bakalım gerçek yüzleri? Başlıyoruz. Ama arkadaşlar bunun önce gerçek yüzlere bakmadan önce hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Hemen başlıyoruz. Yanımda görmüş olduğunuz gibi Johnny ile Ali var arkadaşlar. Ali bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Johnny, sen ne düşünüyorsun?
Ali'yi öğrencim olarak alabileceğimi düşünüyorum değil mi Ali'cik? O Ali artık küçük Ali.
Ula zaten ne fark etti, zaten küçüktü, şimdi daha da küçülttün. Neyse arkadaşlar bir sonraki geçelim, ilk sırada kim var bakalım. Evet sayın yolcularımız, sırada görmüş olduğunuz gibi Gotham'ın koruyucusu Batman var. Kendisi çok iyi bir koruyucudur. Müthiştir, harikadır.
Ula ben Batman'i tanıyorum la zaten. Bruce Wayne'i tanıyorum la. O da zengin ama benim kadar değil la. Bruce Wayne la.
Ya Johnny bekle ya. Seni geçeceğim, ben de zengin olacağım. Senden daha zengin olacağım da ben yatırım yapıyorum.
Ben de yapıyorum zaten ya. Ben toplamda 1 milyon yatırım yapmışım. Sen kaç yaptın ha?
Ben daha o kadar yapmadım tabi de. Neyse neyse yapacağım yani.
Ula durun la durun, tamam. Ya iki zengin kapışıyorsunuz, ben ortada kaldım fakir olarak. Ben en iyisi gideyim. Bakalım Batman'in gerçek yüzü nasıl? Ben çok havalı bir şey bekliyorum. Siz nasıl? Oo! La harbi havalıymış la. Ula ben dalga geçecektim la zengini. Ali ne yapacağız la? Ara la. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Batman'in gerçek hayatı yani böyle gözüküyor. Çok güzel ve havalı adam. Resmen havalı, kostümü de çok iyi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunda da çok iyi ya. Bana da şekilli şukulu bir kostüm lazım.
Ula bana da daha çok para lazım.
Ne diyor Allah? Şimdi sıradakine geçtik. Sırada ajan var. O kadar gizli ki bize ajan olduğunu söylemedi Johnny. İnanamıyor musun?
Vay Ali, duyuyor musun? İnşallah zengin olurum diyor bana. Sağ ol benim canım.
Ulan öyle bir şey demedim la. Bu Johnny niye bir şeyler... Bakalım ajanın gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. O gerçek yüzü yoktur, aynı böyledir ama. Yani umarım varsa da ajanın kimliğini açıklayacağız. Umarım tutuklanmayız. Ben tutuklanmak istemiyorum. Bakın lütfen lütfen hep. Bakalım arkadaşlar. Aynısını tıp. Ulan sen değil la.
Merhaba ben Johnny.
Merhaba Johnny, ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de ajan olayım. Hem de gizli ajanım artık. Beni kimse tanımayacak. Sen beni tanıyor musun?
He, tanıyorum, sen Johnny değil misin?
Hayır, artık değilim.
Nasıl ya? Ajanın da gerçek yüzüne baktım. Niye yaklaşıyorlar?
İşte ben yaklaşırım, ben ajanım.
De ben de o zaman kaçarım la. Hadi görüşürüz.
Yakaladım ben seni.
Sıradakine geçiyoruz. Sırada Megan var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Megan. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Oyunda böyle. Bakalım gerçek hayatta yüzü nasılmış.
Sakın bakın, sakin olun. İlk başta tatlı bir kız görebilirsiniz. Ama çok kısa sürecek bunu. Yani tatlılık limiti çok kısa sürecek. Anladın mı Ali? Anladın mı Johnny? Anladınız mı arkadaşlar? Açıyorum arkadaşlar. Bakalım paravanı açıyoruz ve Mega'nın gerçek yüzü nasıl? <gasps> Ana arkadaşlar görüyoruz mu? Şuna bakın ya. Mega'nın gerçek yüzü böyle. Görüyorsunuz, tatlı bir kız olabilir. Ama bu robot bir kız arkadaşlar. Ve çok tehlikeli olabilme şansı var arkadaşlar. Üst düzey teknolojiyle üretildi ya. Ulan bu nasıl senaryo? Şimdi bu robot değil mi? Bunu biz ürettik büyük ihtimal sanırsam ya da makine üretti. Lan yine bize niye saldırıyor lan bu?
Çünkü insanın asıl düşmanı insanlıktır. Anladınız mı Megan?
Ulan Megan'a niye bakıp kızıyor? Neyse sıradakine geçelim arkadaşlar. Megan'ın da gerçek yüzü böyleymiş. Sizler yorumdan 10 üzerinden kaç verdiğinizi yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlarım inanılmaz bir şey oldu Johnny.
Ne oldu?
Hala kanalımıza abone olmayanlar var. Hala da olmuyorlar. Hala inanabiliyor musun? İnanabiliyor musun Johnny? Ve bildirimleri açmıyor bunlar ya.
Ayıp ediyorlar lan.
Evet ayıp ediyorlar. Videoyu da beğenmiyorlar. İzliyor beğenmiyor ya. Beğenmediyse beğenmiyor. Beğenme tuşuna bas Allah Allah. Sen niye sayı basmayıp gidiyorlar? Beğendiyse beğen, beğenmediyse beğenme deme Johnny.
Evet la.
Ali senin tepkin ne buna la?
Çok kızgınım la.
Ulan sen niye kızıyorsun? Sen niye kızıyorsun? Johnny sakin ol. Şimdi sırada fakir dostum var. Dostum benim. Nasılsın? İyisindir umarım. Dostum hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Arkadaşlar sizler nasılsınız ya? Sizleri çok ama çok özledim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsun ve tüm bildirimleri açsınlar. Abimle beraber biz bu kanalı izliyoruz ve çok seviyoruz. Evet la, kanala abone olun, bildirim açın arkadaşlar. Baksana torununa yetiyoruz fakir dostum. Onu yetiştiriyoruz ve benim gibi. Ve Johnny daha çok Johnny yetiştiriyor yani o kadar tantılı ama yapacak bir şey yok, ona da aldım. Zaten Johnny yetiştiriyorsa kesinlikle torunun emin ellerdedir. Hem de senin gibi birisiyle kesinlikle emin ellerdedir. Evet sayılabilir deme Johnny.
Sayılır sayılır de la he.
He, evet. Bakalım arkadaşlar fakirin gerçek yüzü nasıl? Açıyorum paravana. Vay deli. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Fakir dostum nasıl da yakışıklı. Görüyor musun Ali de dedi. Görüyor musun la? Adama bak. Da büyüdüğünde böyle olacaksın. Johnny gibi değil. Böyle bir adam olacaksın.
Lan niye benim gibi? Ulan şu güzelliğime bak.
Bakıyor. Evet. Tamam. Sırada Baldi var arkadaşlar. Ya bu Baldi korkunç Baldi. Yine ne yaptın Baldi bak. Ne birilerini mi dövdün, ne yaptın?
Evet. Seni döveceğim şimdi. Sonra hapse gireceğim. Sonra seni gelip bir daha döveceğim.
Ulan niye sadece ben la? Niye? Kerem komiser gel yardım et la.
Sen onu halledersin. Onda ne var ki? Bir şey yapamaz o sana, merak etme.
Ya ben onu hallederim, ben onu. Yani gel bakalım Baldi. Sana bir güzel gününü göstereyim. Bana dokunamazsın bak ha. Eller yukarı Baldi. Sen kimleri dövüyorsun ha? Kimleri bak. Yaklaşma. Mermilerimi taktım bak ha. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Vur la.
Vura, yaklaşma, eller yukarı bak, uyarı veriyorum. Peki sen bilirsin arkadaşlar, Baldi yani teslim olmayı seçmedi. Bana saldırmaya geçti o zaman.
Ona gününü göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizler videoyu beğenerek bana daha çok güç kazandırabilirsiniz. O yüzden videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi ve kanalımıza abone olun bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de şu Baldi bozuntusunu yeneyim bakalım. Eller yukarı bakalım Baldi'cik. Sana bir güzel gününü göstereyim. Uzun zamandır gününü görmesin galiba. Ben göstereyim böyle sana gününü. Eller yukarı. Donlar. Donunu aşağı indirme de dur.
En son istediğim ona o kötü bir, evet kötüydü. La bu nasıl Baldi la ipin işte yakaladım. İşte bu benim gücüm sayesinde ve Ali'nin sayesinde.
Ula bunu öğretme bari. Bunu öğretme. Harbi Johnny eğitimin çok iyi gidiyor. Ali bayağı yardım etti bana. Aynı senin gibi eğitiliyor. Neyse bakalım. Biz açalım paravanı nasıl. Bu arkadaşlar Baldi'nin gerçek yüzü böyle arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Buna bakın ya. Harbiden burada da ipinci arkadaşlar ya Baldi.
Acaba bu gerçek Baldi değil mi? Olabilir mi?
Olabilir la. Sıradakine geçtik. Sırada Kerem Komiser var. Kerem Komiser'in gerçek yüzünü merak... Aman polise silah çekmeyelim ya. Polisler en iyidir arkadaşlar. En iyidir. Askerler, polisler, bütün herkes en iyidir. Onlara silah çekmeyeceğiz. Onlara teşekkür edeceğiz. Sağ ol Kerem Komiser. Bizim Minecraft polislerini koruduğun için sana çok teşekkür ederiz. Bakalım senin gerçek yüzün nasıl? Öğrenelim arkadaşlar. Haksız mıyım? O zaman açıyorum. Açtım bakalım arkadaşlar. Vay be. Vay Kerem Komiser'e bakalım ne kadar da müthiş harika, müthiş harika görüyor musun la?
Yani Kerem Komiser ben örnek alıyor tabii ki de.
Ne? Allah senin bence hiç değil la. Arkadaşlar görüyorsunuz Kerem Komiser'in gerçek yüzü böyleymiş. O zaman videomuzdan sonra gelelim. Sağ ol Kerem Komiser buraya geldiğin için ve bize gerçek yüzünü gösterdiğin için teşekkür ediyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz Kerem Komiser'in, Baldi'nin, Fakir'in, Megan'ın, Ajan'ın ve Batman'in gerçek yüzlerine baktık. Baldi bize saldırdı, tutuklanmadı. Baldi bize saldırdı. Dur dedim ama durmadı. O yüzden şu an tutuklandım Baldi. Göreceksin sana bir para cezası yazacağız.
Abi Kerem Komiser yazacak ya, onu ben bilmiyorum çünkü bana saldırdı
arkadaşlar. O zaman Baldi'yi götüreceğiz arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize o zaman çok ama çok iyi bakın. Yorumlar kısmından 10 üzerinden puanlamayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.
Adios amigo.